Yine mi flight moddayım? Sen yine mi kolay lokmasın?
Ya organize de bu aralar sanki böyle çok fazla tuşa basıp level atlamaya çalışıyor gibi, ben anlamadım. Batuflex'e de feat vardı.
Gel bebek önce yala, attım senin papucu dama.
Gel bebek önce yala, attım senin papucu dama. Yani iğrenç bu arada.
Sara salla. Ba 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 baba importante. İkinci nefeste düşmem derde. Şaşırı mermileri
Ya buna da tepki veremiyor, çok üzülüyorum ya. Red Case engel atıyor videolara. Hoş geldin. Bugün ne yapıyoruz? Gündemdeyiz dayı. Magazine girdik.
Allah çok heyecanlıyım.
Bakmak istedim, eğlenmek istedim açıkçası. Ve size sadece şarkıları dinleyerek değil, şarkılara gelen yorumlar, sanatçılar arasında dönen diyaloglar, kavgalar, tartışmalara da tepki vermek istedim. İnşallah beğenirsiniz ve serinin devamı gelir. Video hoşunuza giderse yorumlara yazabilirsiniz. Uzi Lil Murda Sevgi, böyle ufaktan bakacağız. Şarkılara bakacağız bugün. Ee, Çakal'ın kazasına bakacağız. Şam Ceza'nın albümüne birkaç bir şeyler söylemiş, ona bakacağız. Aynı şekilde Joker bir şeyler söylemiş Ceza'nın albümüne, ona bakacağız. Yeni çıkan şarkılara böyle ufaktan göz atacağız. Yani aslında böyle toplu gündem videosu tarzında bir şey olacak yani, anladın mı reis?
Okey to, okey to.
Parçası Sevgi, ee, çok merak ediyorum. Önce ona böyle kısa bir bakalım istiyorum.
Kötü, kötü hayatım ve bayağı uzak aydınlıktan.
Eski tarz böyle çizik plakların sesini vermeye çalışmışlar. Bana şu an böyle zevk veriyor aslında bu ses, bu ton, bu efekt ya.
Kötü, kötü hayatım ve bayağı uzak aydınlıktan.
Gülümsemem aynı ama duygularım farklı hep. Kendi kendime yas.
Ya Uzi'nin böyle kendine özgü bir tarzı var. Uzi'yi çok sevenler, Uzi'yi çok fazla dinleyenler bilir. Ee, Uzi'nin böyle gerçekten içten yazdığı şarkılarda siz kendinizi böyle şarkının içerisindeymiş gibi hissediyorsunuz. Aslında yeni yapılmış bir şarkı değil, bilenler vardır. YouTube'a yazarsanız zaten çıkar.
Vursanız da kırılmaz bu cam yürek. Alttan almam, altta kalamıyorum da zaten. Alsam da anlamazlar, o yüzden yok bir bahane.
Sözlere baksana. Çok tatlı yani, insanını böyle alıyor götürüyor diyebilirim arkadaşlar. Böyle yaşadığı sıkıntılar, insanın omuzundaki yükler e, aslında sürekli böyle kafada döndürüyor yani, anladın mı? Seni böyle bağlıyor şarkıya. Ya Lil Murda'yla bu tarz parçalar akıyor ya. Bence Lil Murda'nın zaten ses tonu olsun, flow'u olsun böyle çok daha eski tarz altyapılara, boom bap tarzı altyapılara gidebilecek bir ses tonu var. Şam ne söylemiş Ceza'nın albümüne?
Rap'in temel taşını size yedirmeyeceğiz arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın. Hiçbiriniz yokken bu adam vardı, anladın mı? Hiçbiriniz yoktunuz ama ceza vardı. Üsküdar sokaklarında tek başına doksan yedi senesinde rap.
Taşak mı geçiyor?
Saygı duy bro. Buradan olsan bro sesleniyorum. Saygı ikiyi düzenleyin bir an önce. Böyle yüksek değerli bir sanatçımız.
Evet, bayağı taşak geçmiş bu arada.
Yukarıda yer alan Lirikalitenin timsali bu mısraları hangi değerli sanatçımız yazmıştır? Yollar buzul, naber kuzum. Attım tuzu, yol çok uzun. Bitmez hüzün, yaş kız güzün. Bazen olur, kalmaz huzur. Bazen kazık, bazen tuzak. Bazen güzel, <laughs> bazen kıyak.
Hayatında bir kere bile bir şarkısıyla tanınmamış, sadece hastalıkları ve millete attığı dislerle tanınıyor. Bu tarz ithamlar bence itici ithamlar arkadaşlar. Bu tarz ithamlarda bulunmayın. Ya bu kadar toksikleşmeye gerek yok. Attığı disle istediğini aldı mı? Bence aldı. Hala bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunun arkasında çok büyük bir sebep illaki yatıyordur. Evet, Çakal'ın ilginç kazası. Her sene bir araba gidiyor ama.
Şuradaki arkadaşların biz kendi arabamızın başında çekiciyi beklerken beni video çektiği esnada gelip <laughs> bizim arabaya yandan vurmaları, bak şimdi.
<laughs> Oğlum bu nasıl iş lan? Bana vuranlar benim vurduğum abi ben. Ya vallahi helal olsun ya. Ya Çakal ne bileyim kimseye bulaşmıyor etmiyor. Aslında Çakal güzel gidiyor ya bana göre. Aylık dinleyicisi de şu an güzel durumda. Yatay Zeka albümüne Ceza'nın bir de Joker'den bir tepki vardı. Evet, puanlama yapmış şu anda kendince. Bu ne? A, J, V. Ne yazıyor oğlum burada? Varsam varım beş beş. Neden acaba ya bir bir iki bir. Mikroskop iki bir iki bir. En yok en yüksek neye vermiş çok merak ettim ya. O zamandan sekiz. sekiz vermişti. O zaman dans ki Baneva'yla parçasıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada bir buçuk saat video çekip dört saat montaj yapıp yarım saatte kapak yapıp totalde sekiz sekiz buçuk saat emek verdiğim Ceza'nın albüm videosunu niye gidip izlemediniz? Ayıp. Şehinşah Türkçe rap tarihinde Ceza, Sagopa Kajmer ve Fuat Ergin ile düet yapan ilk rap sanatçısı oldu. Farklı farklı yani şey olarak, feat olarak. Zaten Şehinşah Ceza'yla yaptığı feat'te ben ne taraftaysam o taraf kazanır gibisinden bir cümle söylüyordu. Bunu zaten reaksiyonda söylemiştik. Şimdi ufaktan böyle bir çıkan şarkılara bakmak istiyorum ben açıkçası. El Musto, Organize, Off Off Off.
Of of, yine mi flight moddayım? Sen yine mi kolay lokmasın?
Ya Organize de bu aralar sanki böyle çok fazla tuşa basıp level atlamaya çalışıyor gibi, ben anlamadım. Batuflex'e de feat vardı. Ee, kendisini birazcık düşüşte gördüğü için mi acaba böyle şeyler yapıyor ki büyük ihtimal sebep bu. Ee, Organize'nin aslında kendine özgü güzel bir ses tonu ve güzel bir e, aslında tarzı var diyebilirim. Ve bu e, tamam artık farklı şeyler yapması gerekiyor, artık böyle farklı kitleleri elde etmesi gerekiyor ama Bunu çaresi acaba farklı insanlarla feat atmak veyahut kendi tarzına bir şey katıp çok daha farklı işler sunmak mı kitlelere? Hani bura, bu konuda kararsızım çünkü Batuflex'te yaptığı parça sanki istedikleri e, stream'i almadı. Elmison'un Dale Don Dale parçası patlamıştı mesela. Şu an beraberler bu feat'te.
Date'im yok her gece alem. İstersen ara, kızım gözlerim kara.
Date'im yok her gece alem, istersen ara, gözlerim kara. Yani var ya demek ki. Ya bu tarzın da gerçekten alıcısı var arkadaşlar. Ben onu anladım yani. Şu an burada kimseyi linçlemeyeceğim yani, anladın mı? Bu tarzı dinleyen olmasa bu adam bunu yapmaz yani. Sonuç olarak bu adamı şu an buralarda olmasını sağlayan sizlersiniz arkadaşlar. Başka kimse değil.
Gel bebek önce yala, attım senin papucu dama.
Gel bebek önce yala, attım senin papucu dama. Yani iğrenç bu arada. Açık konuşmak gerekirse.
Olmaz çekemem bebek koko, bizde hayat sayısal loto. Of of.
Evet. Yarın kapıdan polisler almazsa iyi. Yaşını başını almış insan tabii ki böyle bir şey özenmez ama ne bileyim ya. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın arkadaşlar.
Ölürüm de
Zenci Leylam Ley. Zenci'nin geçen hafta çıkardığı, yanlış hatırlamıyorsam Keje adında bir parça vardı ve şarkı bence çok tatlıydı. Bu hafta da Zenci Leylam Ley parçası var.
dönemem sözümden tutuldum yine en güzele. Göremezsem yüzünü gülemem eririm.
Bence Zenci'de çok güzel bir sound kulağı var arkadaşlar ve bunu her şarkıda gösterdiğine inanıyorum. Gerçekten inanıyorum. Ben Zenci'yi şahsen beğeniyorum. Şarkısını beğeniyorum arkadaşlar. Karakteri hakkında pek bir yorum yapamam çünkü Zenci çok fazla böyle bir olayın içerisine karışmış bir sanatçı değil sonuç olarak. Ama şarkıları e, gerçekten bence belli bir kitleye hitap ediyor. Daha böyle farklı ufak tefek tatlı şeylere yönelmekte fayda var. Ha şu anda da gerçekten sound'u çok güzel yaptığına inanıyorum ben Zenci'nin. Benim fikrim bu yönde.
Tutalım mı bir dilek, baş başa bir yemek, mumu üfleyerek.
Güzel bak, tatlı, anladın mı? Hoş. Bu tarz altyapı dinleyen çoğu kitleye hitap eder abi. Anladın mı? Böyle güzel kırık bir parça yapsa bence veyahut biraz daha böyle sosyal medyayla haşır neşir olsa, TikTok'la ne bileyim yaptığı kesitlerden paylaşsa çok daha fazla stream alacağına inanıyorum ben Zenci'nin. Jefret Düğün Dernek.
Düğün çembelek oynarız, ben de kafam olursa oynarım.
Yani bu sefer nereden acaba arakladı dedim de yok. Yani şu an bana tanıdık gelmiyor. Siz böyle bir altyapı veya böyle bir flow biliyorsanız yorumlara yazın. Ha çalıyor malıyor ama yapıyor diyenler de vardır illaki. Ee, siz dinlemezseniz adam da yapmaz abi, bu kadar basit yani. Siz dinliyorsunuz ki adam da yapıyor.
Aşkım gelinlerde bir çeyrek takayım, baldızı bala bandırayım.
Baldızı bala bandırayım. Baldızı bala bandırayım derken iğrenç bu arada kanka. <laughs> Baldızı bala bandırayım ne amına koyayım.
Rap müzik değil pop yapıyorum, yani çupa çupa kop kop yapıyorum.
Rap müzik değil pop yapıyorum diyor adam. Yani bu Rap yapmıyorsun diyenlere cevap olarak böyle bir şey söylemiş. Benim tahminimce Ebo kendi himayesi altına aldığı sanatçılara şey diyor, hani dinlensin de ne yaparsanız yapın mı? Bunu çok övdüler ya. Defa Plastik albüm. Defa'nın ben bir şarkısını dinlemiştim zamanında. Bak geliyor. Doludur kafam ama etmedim hiç pes. Veremem sizlere taviz, neyse ki God bless. Çok güzel parçaydı mesela.
Ruhum bile plastik. Sen
Ağır punk ha, ağır punk gelmiş. Defa'nın böyle bir tarzı var mıydı ya?
derim bana dar geliyor. Derim benim sahibim yok.
Yani ben bu tarz dinlemiyorum arkadaşlar. Bu tarzın da tabii ki alıcısı vardır. Eftelya Yağcı günaydın.
Evine çağır beni, İçelim şişeleri, indir pencereleri.
Eftelya Yağcı kimdi ya? <laughs> Eftelya Yağcı'nın sanki... Aa, Çakal'la feat'i vardı reis. Doğru lan.
Aklım aklım durur tamamen senden aslı.
Güzel ses tonu var. Ama dinlemem. Eftelya Yağcı yani benlik bir sanatçı değil. Alıcısı vardır. Dinlesin. Geçen hafta kaçırdığımız gündemlerden şu an tabii ki de bahsetmeyeceğim ama e, önemlilerden mesela Keskin ve Ati'nin e, atışması mı desem veya atışma olamadı da çok küçük böyle bir haber olarak kaldı mı desem bir, bir durum vardı. Onu zaten bilenler bilir ama aralarında hallettiler diye biliyorum. Onun haricinde bizim magazin piyasamızdan, bizim çevremizden de Robert'la e, Gucci Terlik birbirini yemişti en son. E, sonradan barıştılar mı, barışmadılar mı bilmiyorum da. Neyse ben abartmadan böyle ooo falan demeden herhangi bir şarkıya bitireyim, yoksa Gucci Terlik bir video daha çeker bana. Evet arkadaşlar, öpüyorum. Hadi artık gidin. Gelirsiniz, devam ederiz. Böyle gündemden değerlendirmeler yaparız. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Beşiktaşlıyım ben bu arada.